Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Şöyle bir e, poğaçalarımla açılış yapayım size istedim. Mayalandılar, şekillerini verdim. Tepsi mayasına da geldi. Şimdi yumurta sarısını sürüyorum ve fırına vereceğiz. Bugün çok hamaratım, çok. Göstereceğim şimdi, bir de yanda ne yaptım? Kek yaptım. Minnoş minnoş bir kek. Bir taraftan da sigara böreği sarıyorum. Sanki gün var diyeceksiniz ama hem eve yapıyorum hem de yola çıkacağız. Onun için yapıyorum bu gece. Nasipse Bursa'ya gidiyoruz. Böyle yanımızda olsun istedim. Ufak tefek bir şeyler yani, böyle birer tepsi birer tepsi almayacağım tabii ki yanıma. Birkaç birkaç bir kabın içine koyacağım. Yol uzun olunca şimdi bir tane yumurta kırdım yeter diye ama yetecek sanırım. İnşallah poğaçalar da güzel olur. Poğaçanın hamurunu kızım yaptı. Ben o sırada kek yapıyordum. Kek pişirdik, çıkardık. Bu da anca işte mayalandı. Şekil falan verdik. İki gün Bursa'da olacağız inşallah.
Wow. Ciddi misin?
Biraz da susam serpelim.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Ne arıyor?
Oy. Sana. Oraya gittiğimizde sokaktan mı bekleyeceğiz?
Hayır, evde.
Nerede? Kimin evinde?
Bizim evde.
Ne ev hangisi?
Diğer taraftaki ev işte Emir.
Büyükanne'ye gideceğiz mi?
Hayır, babaannen gidecek oraya.
Bana ne olur.
Oğlum nereye gideceğiz akşama diye soruyor da şimdi biz bu turla gittiğimiz için ee, bu yer bize ters. Akşam yemekten sonra diğer eve geçeceğiz. Bizim bir tane daha evimiz vardı diyordum ya. Oraya geçeceğiz. Ee, gece çıkacağımız için orada bekleyeceğiz. Çünkü oradan kalkıyor otobüs. Şimdi ben bunları bir fırına vereyim. Evet, burada da sigara böreklerim. Bunları böyle bir şimdi derin dondurucuya koyacağım ki birazcık böyle soğusunlar, karlansınlar. Emir, kapıya bakar mısın? Annem baban geldi. Yani karlı olunca daha böyle pofidik pofidik pişiyorlar ya, akşamüstü kızartırım. Zaten bir saat, bir buçuk saat bile kalsa e, derin dondurucuda yeterlidir. Daha yufkam var. Ama lorum bitti. Çünkü biraz da poğaçaya da koymuştum ya. Lorum bitti. Bunları poşetleyeceğim. E, geldikten sonra artık bunları bir güzel sararım. Şimdi çıkamam dışarıya.
Şöyle de mis gibi de kekim. Parça çikolatalı. Vallahi yeterli. Şimdi şu ortalığımı toplayayım. Mutfağım çok dağıldı çünkü. Toparlayayım. Ondan sonra da çantamızın bir kısmını hazırlamıştım. Bir kısmını da hazırlamaya devam ederim. Ufak tefek şeyler koyacağım. Daha ilave edeceğim. Ondan sonra biraz dinlenirim. İşlerimi bitirdikten sonra biraz oturdum, dinlendim. Televizyon falan seyrettim işte. Sonra sigara böreklerimi de kızarttım. Bir kısmını saklama kabına koydum. Akşam yemeğinde de dedim ki bugün yemek yapmayacağım. Bunlardan yeriz. Çorbam da var. Birer kasede çorba içeriz. Çayımı da koydum. Demleniyor. Bugünlük böyle. Gün menüsü gibi oldu ama olsun. Zaten bunlar yeterince yordu beni. Şu böreğimi de dünden de azıcık ısıttım. Hemen yarımşar böyle. Yani poğaçalarımız da çok güzel olmuş. Kekim de çok güzel olmuş. Sigara böreklerimden bazıları patladılar şöyle. Peynirli olunca öyle biliyorsunuz patlıyorlar. Bunda bir şey mi eksik? Yok değil. Tamam. Böyle şimdi bize afiyet olsun. Saatlerimiz beş oldu. Vallahi biz yola çıkalı iki üç saat oldu. Hatta gelmek üzereyiz de o kadar karanlıktı ki bakın şurada neredeyim. Şöyle göstereyim. Balıkesir. Ee, çok e, karanlıktı. Servisin içi de çok karanlıktı. Bir de insanlar rahatsız olmasın gece yarısı diye şey yapmadım. Ee, çekim yapmadım. Saat ikide yola çıktık. Ve artık işte yaklaştık. Zaten kısa yoldan geliyormuşuz. üç buçuk dört saat sürüyormuş. Şu anda saatlerimiz de beş buçuk. Bir mola verdik burada. Çay içiyoruz. Kahvaltıyı çünkü biraz daha ileride bir yer varmış. Orada yapacakmışız. O yüzden kahvaltı için bekliyoruz da bir içimiz ısınsın diye çay söyledik. Çay içiyoruz. Vallahi böyle rahat rahat sıcak sıcak arabada gidiyoruz. Çocuklarım da yanımda, eşim yok. O çalışıyor diye. İşte annem, oğlum, kızım, ben. E tabi şeyde de var. E, arabada komşularımız var. Kayınvalidemin arkadaşları var. Yani biz bir bizeyiz. Tanıdık herkes. Yabancı kimsemiz yok. Gireyim içeriye bir çay içeyim.
Aa,
Elazığ'dan.
en azından ne? Değiştirecek de öyle alacak kesin. Öyle uzun servis arabası mı alacak?
Can tanem.
Tabelalar.
Ya soğuk olsun da yağmur olmasın.
Evet, değil mi?
Evet, soğuk olsun.
E tabii canım, giyinik nasıl olsa.
Giyinsin herkes, evet yani.
Bol bol kar olsun.
Evet, bol bol kar ve yağmur olmasın.
Zaten bol bol varmış, merak etmeyin.
Çokmuş kar, evet. Karlara yuvarlanırız artık.
<laughs> İnşallah.
Top gibi aşağı inmeyelim.
Bilmiyorsun çünkü.
Ay nihayet hava aydınlandı ve biz de artık böyle kahvaltı yapacak bir yerler bulduk. Şimdi bir güzel kahvaltımızı yapacağız. Daha yani erken ya. Gerçi kalabalıklaşmış. Burası da soğukmuş ha. Hiç İzmir'e benzemiyor. Sonra da geze geze gezeceğiz artık ama bakalım şimdi önce bir kahvaltımızı yapalım.
Mesaiye gider gibi erkenden kalkıyor.
Hala onlar kahvaltı yapıyorlar. Biz de onların etrafındayız.
Ben şöyle.
Şöyle bir bakınalım dedik de sadece olduğumuz meydana. Ben de bugün kendimi hiç göstermedim değil mi size? Evet, fark ettim. Neyse. Gösteririm. <laughs> Bekliyoruz onlar kahvaltı yapsınlar diye. Ne tarafa gideceğimizi de bilmiyorum da. Sadece şu anda bakınıyorum uzaklaşmadan. Ama şu anda hiçbir şey yok tabii buralarda. Özellik. Şimdi böyle türbelere gireceğiz. Ama içeride çekim yapılıyor mu yapılmıyor mu tabii ki bilmiyorum. Ama ben de zaten anın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Hadi bakalım girelim.
bin dört yüz seksen bir.
Şu ağaçların da gövdeleri kahverengi ama dallarına doğru beyaz beyaz.
Bak böyle bak. Tamam. Biz şurada, şurada duralım. Bak. Geleyim biraz daha. Böyle mi duralım?
<laughs> Herkes poz, poz verme derdinde.
Tamam mı? Ha sen tek mi çekeceksin?
Biraz böyle şey e, ka- karanlık, böyle kasvetli bir havası var değil mi?
Düşürmeyesin. Evet.
Sevgi bana şey demişti. Uludağ'ın eteklerinde kalıyor ya demişti. Gölgede bir şehir demişti. Sanki hakikaten de öyleymiş gibi bir izlenimi var. Hani biz, ben öyle gördüm. Hakikaten de öyle işte. Kuş bakışı da bir bakalım. Sümbüllü Bahçe Konağı'ymış burası. Ne çok cami ve türbe var. Maşallah maşallah. Bir şey yok herhalde burada.
Burada bir şeyler görseydik Tophane'yi.
Yok. Her taraftan tepeymiş ama burası, onu anlamış oldum. Hadi buradan da geri dönelim. Burası da Ulu Çarşı'ymış. Bir de burayı göreceğiz şimdi. Oradan Ulu Cami'ye geçeceğiz. Vallahi öyle parça parça geziyoruz. Biz bayağı oyalanıyoruz da size azıcık çekiyorum. <laughs> Bizim Kızlar Ağası'nın içine benziyor azıcık. Ama Kızlar Ağası daha güzel. Geldi gözüme bir an, burası daha boş. Hep kestane şekeri var. Hatta kestane şekeri de aldık da. Ama hep başka bir şey yok. He. Havlu çok var. Ya ne kadar <laughs> büyük. Çok güzelmiş.
Benimki terbiyeli. Ben orada yaptım. Nerede yaptım?
Oğlumla kızım önden. Annem önden gidiyorlar. Çok güzel duruyor.
Ee, Ulu Cami'nin tam önündeyim.
Emine dediler bana da. bin üç yüz doksan dokuz.
Çok güzelmiş. İçine de gireriz. Bir etrafını gezeyim. Biz şimdi Uludağ tarafına, teleferik tarafına geçeceğiz ama videoyu hani parça parça da çeksem birçok şey çektim. Editlenmemiş haliyle çok uzun. Tabii ben onu kısaltırım ama yani bir Uludağ tarafını da falan çekersem iyicene çok uzanır ve sıkıcı bir şey olur. Ne yapayım, bu videoyu burada kapatayım. Ee, Uludağ tarafını artık panoramayı falan diğer videoya koyarım. Daha güzel olur. O zaman diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.